Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacağımız konumuz tepkime ısısı, entalpi. Yine arkadaşlar A Y T kimyasında kesinlikle bir tane sorunun geleceği konulardan biri de entalpidir. Nedir entalpi? Arkadaşlar bir tepkime gerçekleşirken ya dışarıdan ısı alarak gerçekleşir ya da dışarıdan ısı vererek gerçekleşir. Bu ısı arkadaşlar enerji şeklinde olur. Biz buna tepkime ısısı ya da arkadaşlar ne diyoruz? Entalpi diyoruz. Ve entalpiyi biz arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Endotermik ve arkadaşlar egzotermik. Endonun kelime anlamı arkadaşlar içeri, yani ısı alan anlamına gelir. Egzonun da anlamı dışarı, ısı salan ya da ısı veren anlamına arkadaşlar gelir. Peki biz bir tepkimenin endotermik mi olduğunu, egzotermik mi olduğunu arkadaşlar nasıl anlayacağız arkadaşlar? Eğer bir tepkime gerçekleşirken dışarıdan ısı alarak gerçekleşiyorsa tepkimeniz arkadaşlar endotermiktir. Tepkime gerçekleşirken dışarı ısı verirse arkadaşlar ne anlarsınız? Egzotermik olduğunu arkadaşlar anlarsınız. Bakın bunun haricinde yalıtılmış kap düşünün. Yalıtılmış kap neydi arkadaşlar? Dışarıyla ısı alışverişi olmayan kaplardı. Yalıtılmış kapta olan gerçekleşirken eğer ortamın sıcaklığında azalma oluyorsa arkadaşlar tepkimenizin endotermik olduğunu söyleyebilirsiniz. Bakın bir özellik daha. Egzo olduğunu nasıl anlayacağız? Yalıtılmış bir kapta olay gerçekleşirken arkadaşlar ortamın sıcaklığında artış oluyorsa burada tepkimenin egzo olduğunu ne yaparsınız? Anlarsınız. Başka nasıl anlayacağız arkadaşlar? A artı B. Bakın ısı girenler tarafında eşittir C. Entalpi değişimi sıfırdan büyük, bakın delta H ısı değişimidir. Sıfırdan büyük ve işareti artıysa arkadaşlar tepkimenin yine ne olduğunu anlarsınız? Endo olduğunu anlarsınız. Bakın niye işareti artı? Bunu söyleyelim arkadaşlar. Siz dışarıdan sisteme ısı veriyorsunuz. Sisteme ısı ya da enerji verdiğiniz için enerjisi arkadaşlar ne olacaktır burada? Artış olacaktır. O yüzden işareti artıdır. Egzo reaksiyona bakalım. X artı Y eşittir Z. Bakın ısı çıkanlar tarafında, ürünler tarafında. Entalpi değişimi sıfırdan küçük, işareti eksi. E, sistemden enerji çıkışı olacağından dolayı arkadaşlar burada da delta H'ın işareti nedir arkadaşlar? Eksidir diye söylüyoruz. Grafiklerden nasıl anlayacaksınız tepkimenin endo mu egzo mu olduğunu? Bakın arkadaşlar, eğer şu şekilde bir üst merdiven basamağına çıkılmışsa, bakın bir üst merdiven basamağına çıkılmışsa siz tepkimenin burada endo olduğunu arkadaşlar ne yaparsınız? Anlarsınız. Bakın buradaki delta H ne eşittir? Buradaki delta H dışarıdan arkadaşlar alınan enerjiye eşittir.
Delta H'ı şöyle buluyoruz arkadaşlar. Ürünlerin toplam enerjisi ya da ürünlerin ısı kapsamından girenlerin toplam enerjisini veya girenlerin ısı kapsamını çıkartırsanız arkadaşlar size neye verecektir? Delta H'ı verecektir. Şimdi biz delta H'ın işaretinin artı olduğunu biliyorduk. Delta H'ın işaretinin artı olması için arkadaşlar endoreaksiyonlarda ürünlerin ısı kapsamı girenlerden arkadaşlar ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Zaten grafiğe bakarsanız arkadaşlar ürünlerin enerjisi bakın girenlerin enerjisinden neydi? Daha fazla. Bakın grafik de size zaten bunu arkadaşlar söylüyor. Şimdi size şu soruyu sorabilir. Acaba endotermik reaksiyonlarda girenler mi kararlı, ürünler mi kararlı diye arkadaşlar bir soru sorarsa ne söylüyoruz? Bir maddenin sahip olduğu enerji ne kadar az olursa madde o kadar arkadaşlar ne olur? Kararlı olur. O yüzden endotermik tepkimelerde arkadaşlar düşük sıcaklıkta girenler nedir? Daha kararlıdır. Burada grafikle ilgili arkadaşlar bir şey daha söyleyebiliriz. Endotermik tepkimeler için şunu söyleyebiliriz. Düşük enerjili bir maddeden yüksek enerjili bir madde elde etme tepkimesidir. Bakın girenlerin enerjisi az, ürünlerin enerjisi arkadaşlar fazla. Bunu da ifade edebiliriz. Başka ne deriz endoreaksiyonlar için? Endo tepkimelerde zamanla potansiyel enerji artar mı? Evet, bakın zamanla potansiyel enerji arkadaşlar ne yapmış? Artmış. Endoreaksiyonlar için şunu söylüyoruz. Kesiklidir diyoruz. Bakın niye kesiklidir? Başlatıldıktan sonra siz enerji vermeye devam etmezseniz arkadaşlar tepkimeniz ne yapar? Durur. Mesela bir buz kalıbını düşünün arkadaşlar. Isı verirseniz buz erir. Isıyı keserseniz arkadaşlar ne yapar? Erime durur diye söylüyoruz. Egzo tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatına bakalım arkadaşlar. Bakın bir alt merdiven basamağına inmiş. Eğer bir alt merdiven basamağına inmişse siz tepkimenin de arkadaşlar ne olduğunu anlarsınız? Egzo olduğunu anlarsınız. Bakın buradaki delta H'ımız dışarıya verilen enerjiye eşittir arkadaşlar. Delta H'ı nasıl bulacağız? Ürünlerin ısı kapsamından girenlerin ısı kapsamını çıkartırsanız arkadaşlar ne verir? Size delta H'ı verir. Peki burada girenlerin mi enerjisi fazla, ürünler mi enerjisi fazla? Nasıl anlayacağız? Bakın buranın eksi çıkması için, yani delta H'ın eksi çıkması için girenlerin enerjisinin girenlerin enerjisi ürünlerden ne olması arkadaşlar? Daha fazla olması gerekir. Bakın grafiğe arkadaşlar. Grafikte de girenlerin enerjisini zaten ürünlerden daha fazla olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Peki egzo reaksiyonlarda ürün mü kararlı, giren mi kararlı sorusunun cevabını arkadaşlar verelim. Enerjisi az olan düşük sıcaklıktaki ürünler arkadaşlar nedir? Egzo reaksiyonlarda daha kararlıdır diye ifade ediyoruz. Peki Egzo tepkimeler için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yüksek enerjili bir maddeden düşük enerjili bir madde elde etme tepkimesi. Bakın o yüzden de ürünler arkadaşlar ne olur burada? Daha kararlı olur. Başka ne söyleyeceğiz? Egzo reaksiyonlara bakın, zamanla potansiyel enerji azalır. Bunlar süreklidir. Ne demek istiyoruz? Başlatıldıktan sonra arkadaşlar kendiliğinden devam eder. Bir enerji vermenize arkadaşlar gerek kalmaz diyoruz. Şimdi size arkadaşlar günlük hayatta da karşılaştığınız bazı endotermik ve egzotermik tepkimeler arkadaşlar ne vereceğim? Örnek vereceğim. Bakın bunlar nelerdir? Endo, erime, buharlaşma, süblimleşme. Bakın buzun erimesi, mumun erimesi, naftalinin süblimleşmesi. Bunların hepsi endotermiktir arkadaşlar. Bunun haricinde ele sürülen kolonyanın soğuma hissi vermesi, toprak testilerin suyu arkadaşlar sürekli soğuk tutması, denizden çıkan insanların kurulanmazsa üşümesi, ateşte kal ateşli bebeklerin arkadaşlar sirkeli suyla, kolonyayla ovulması arkadaşlar buharlaşmadır ve bu da nedir arkadaşlar? Endotermiktir diyoruz. Bakın onun karşılığında donma, suyun donması, yoğunlaşma arkadaşlar, kırağılaşma nedir? Egzotermiktir. Örneğin arkadaşlar kar yağarken hava sıcak olur çünkü arkadaşlar nedir? Egzotermiktir. Bağ kopması. H iki artı ısı, iki tane H. Nedir arkadaşlar? Endotermiktir. Bunun tersi bağ oluşumudur arkadaşlar. Bağ oluşumu da egzotermiktir diye söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Bir bağı koparmak için verilmesi gereken enerji ne kadar fazla olursa bağ o kadar arkadaşlar ne olur? Sağlam olur diyoruz. Evet, bir başka özelliğimiz atomdan elektron kopartılması. Gaz haldeki bir atomdan ısı vermişiz, bir elektron koparmışız. Bakın bu arkadaşlar aynı zamanda nedir biliyor musunuz? İyonlaşma enerjisi. Nedir iyonlaşma enerjisi? Endotermiktir. Atomun elektron alması. Gaz haldeki bir atoma bir elektron eklemişiz arkadaşlar. Ne açığa çıkmış? Isı açığa arkadaşlar çıkmış. Azot gazının yanması. Azot gazının yanması için arkadaşlar neye ihtiyacımız var? Isıya ihtiyacımız var. Bütün yanma tepkimeleri egzotermik midir? Hayır arkadaşlar. Ne var karşımızda? Azot gazının arkadaşlar yanması var. Bunun haricinde, bunun haricinde odun, kömür, petrol, ispirto, doğal gazın yanması, demirin paslanması arkadaşlar gibi olayların hepsi de egzotermik olur. Bakın bir metan gazı yakmışız oksijenle arkadaşlar. Karbondioksit ne oluşmuş? Su oluşmuş. Ne çıkmış? Isı arkadaşlar açığa çıkmış. Şekerin ve arkadaşlar bazı tuzların suda çözülmesi. Arkadaşlar şeker sıcak çayda soğuk çaya göre daha çok çözülür. Sebebi çözünürlüğünün ende olması arkadaşlar.
Ama istisnası yok. Bütün gazların suda çözülmesi egzotermiktir. Bakın bir daha söylüyorum. İstisnasız bütün gazların arkadaşlar suda çözülmesi egzotermik olur. Bu da arkadaşlar önemli. Bir bileşiğin elementlerine ayrılması, kendisinden daha küçük maddelere parçalanması arkadaşlar endotermiktir. Bakın N A C L sıvısını elektroliz etmişiz. Sodyum katısıyla klor gazını arkadaşlar ne yapmış? Ayrılmış diye söyleyebiliriz. Başka arkadaşlar asit baz tepkimeleri ya da nötrleşme tepkimeleri arkadaşlar nedir? Egzotermiktir. H C L asit, N A O H baz, tuzla su oluşmuş ve arkadaşlar ne çıkmış burada? Isı açığa çıkmış. Egzotek, egzotermik tepkimelerden bir tane daha nükleer tepkimeler var arkadaşlar. Bakın nükleer santrallerdeki reaksiyonlar ve güneşteki patlamalar arkadaşlar birer ısı veren tepkimeler olarak karşımıza gelecektir. Evet arkadaşlar, şimdi tepkime ısısını etki eden faktörleri göreceğiz. Bir tepkimenin ısısı arkadaşlar nereye değişebilir? Arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır, basınca bağlıdır, fiziksel haline bağlıdır, madde miktarına ve arkadaşlar tepkimenin cinsine bağlıdır diyoruz. Neye bağlı değil? Tepkimenin izlediği yola, yani mekanizmasına arkadaşlar bağlı değildir diye ifade edeceğiz. Evet, iki tane örneğimiz var arkadaşlar. Hidrojen gazları tepkimeye girmiş. Birincide H iki O gaz oluşmuş. İkincide H iki O arkadaşlar sıvısı oluşmuş. Dikkat ederseniz fiziksel hallerine. Üçüncü ise arkadaşlar ikincinin kaç katı? İki katı. Şimdi buradaki arkadaşlar ayrıntımız şu. Lütfen bunu unutmayın. Bir tepkimede oluşan ürün ne kadar kararlı olursa açığa çıkan ısı arkadaşlar o kadar büyük olur. Tekrar ediyorum önemli olduğu için. Oluşan ürün ne kadar kararlı olursa açığa çıkan ısı arkadaşlar o kadar büyük olacaktır. Şimdi kararlılığa bakacağız. Katı, sıvı, gaz. En kararlı kim arkadaşlar? Bakın en kararlı katı. En kararsız kim arkadaşlar? Gaz. O yüzden ikincide açığa çıkan ısı birinciden arkadaşlar ne olacaktır? Büyük olacaktır. Şimdi ikinci ile üçüncüyü kıyaslamanız lazım arkadaşlar. Dedim ki üçüncü ikincinin kaç katı arkadaşlar? İki katı. Madde miktarıyla açığa çıkan ısı doğru orantılıdır. Miktar artarsa açığa çıkan ısı da artacağından dolayı arkadaşlar en büyük kim olur? Söyleyin bana, üç olur. Yani üç, iki, bir şeklinde arkadaşlar ne yaparsınız? Sıralamış olursunuz. Diğer örneğimize bakın arkadaşlar.
Amonyak gazı amonyak sıvısına dönüşmüş. N iki ile H iki gazından amonyak gazı oluşmuş. Azot atomuyla hidrojen atomu birleşmiş. Bir oksijen atomuyla nötron arkadaşlar, oksijen atomu nötron oluşmuş. Şimdi burada ne önemli? Biz burada arkadaşlar neye bakacağız? Bizim burada bakacağımız arkadaşlar şu. Gazdan sıvıya geçiş. Bir hal değişimi var mı? Var. Nasıl bir olay arkadaşlar? Söyleyin bana. Fiziksel bir olay. Bakın burada ne değişmiş? Sadece maddenin arkadaşlar hali değişmiş. Bu tepkimemizde ikinci reaksiyonda N iki gazıyla H iki gazından yeni bir madde amonyak gazı oluşmuş arkadaşlar. Nasıl bir olay? Bakın bir kimyasal bir olay. Şimdi azot atomuyla hidrojen atomu birleşip bakın yeni bir element oluşuyorsa bu da arkadaşlar bir nükleer tepkimedir. Bakın neymiş? Nükleer tepkime. Nükleer tepkime olduğunu arkadaşlar yeni bir element oluşumuyla anlayabilirsiniz. Bakın azot, hidrojen, oksijen yeni bir element oluşmuş. Bu nükleer bir olaydır. Ama N iki ile H iki gazından amonyak oluşmuş. Burada elementlerin cinsi değişmemiş, molekülün cinsi değişmiş bir kimyasal olaydır. Burada arkadaşlar şunu söylüyoruz. Nükleer olaylarda açığa çıkan ısı en fazladır. Fiziksel olaylarda açığa çıkan ısı arkadaşlar en azdır. O yüzden en fazla ısı üç olur, sonra iki olur, sonra arkadaşlar bir olur. Bakın şu an arkadaşlar neyi gördük? Miktarla ısının nasıl değiştiğini gördük arkadaşlar. Tepkime ile cinsinin nasıl değiştiğini gördük. Ve tepkime ısının fiziksel hale bağlı olduğunu arkadaşlar burada görmüş olduk. Şimdi yeni bir başlığımız standart molar oluşma entalpisi. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yine sorulardan bir tanesi standart molar oluşma entalpisi olacaktır. Bir mol bileşiğin elementlerinden oluşması sırasındaki arkadaşlar ısı değişimidir. Standart molar oluşma entalpisi endotermik de olabilir arkadaşlar, egzotermik de olabilir. Burada standart koşullar var. Standart koşullardan bizim arkadaşlar kastımız sıcaklığımızın yirmi beş derece, basıncımızın bir A T M olduğu haldir standart koşullar. Şimdi element, element bir mol. Bu arkadaşlar karbondioksit gazı oluşmuş. Karbondioksit gazının oluşma entalpisi eksi doksan dört kilokalori bölü moldür. Burada yaptığınız hatalardan bir tanesi arkadaşlar şu. Biz buraya artı doksan dört yazdığımızda siz bu tepkimenin arkadaşlar endotermik olduğunu anlıyorsunuz. Hayır. Artı doksan dört, bakın dikkat edin arkadaşlar, ne tarafta? Ürünler kısmında. Bunun oluşma entalpisi nedir arkadaşlar? Eksi doksan dört kilokalori bölü moldür. Bir de, bir de arkadaşlar bazı e, bazı bileşiklerin standart molar oluşma entalpisi aynı zamanda arkadaşlar molar yanma entalpisine eşittir. Mesela karbonun molar yanma entalpisi ile C O ikinin oluşma entalpisi birbirine arkadaşlar eşittir diyebilirsiniz. Bir başka örneğimiz element, element, bakın arkadaşlar bir mol ne oluşmuş? Bileşik oluşmuş. Burada suyun oluşma entalpisi eksi elli sekiz kilokalori bölü arkadaşlar moldür. Diğer örneğimiz N iki gazı, O iki gazı arkadaşlar, iki tane N O gaz. Bakın bu endoreaksiyon. Şimdi bizim tanımımız neydi arkadaşlar? bir mol bileşik oluşacak, elementlerden olacak. Bakın element, element iki mol. O zaman ne yapmam lazım benim bunun delta için arkadaşlar? ikiye bölmem lazım. Bakın ne yazdım? Artı yirmi üç kilokalori arkadaşlar yazdım. Diğer örneğimiz azot gazı, hidrojen gazı, iki tane amonyak gazı oluşmuş arkadaşlar. Bakın element, element iki mol. Neydi bizim tanımımız? Element, element bir moldu arkadaşlar. O zaman ben bu yirmi ikiyi kaça böleceğim? ikiye böleceğim. Bu da N H üçün standart molar oluşma entalpisi eksi on bir kilokalori bölü mol arkadaşlar olmuş olacaktır.